Merhaba sevgili çocuklar. Ben Atalar Merkez Kreş'ten Rüya Öğretmen. İlk önce 23 Nisan şarkımızı söylemeden önce sizinle bir spor yapalım istedim. Dik oturarak kollarımızı uzatıyoruz. Avuç içlerimizi, ellerimizi, parmaklarımızı, avuç içlerimizi dışa doğru yapıp 10'a kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve tekrar dik kollarımızı yukarı doğru yine avuç içlerimizi yukarı bakacak bir şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sporumuz bitti. Şimdi 23 Nisan şarkımızı söyleyelim. Çünkü en şerefli, en mutlu gün bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Gün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdun sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.